Kanalıma hoş geldiniz. YouTube'da kaliteli içerik hak eden insanlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bu Clash 10. Yıl Dönümü mücadelesini tamamladım. Ve bu sipleri aldım ilgili ilgili. Randomlarla yaptım bunu bir de. Bu takım ara kısmından. Zor değil de çok kolaydı. Komplaları söyleyeceğim. Ama komplaları söylemeden önce abone olmalı, like atmalı ve bildirimleri de açmalı unutmalı. Bildirimleri açarsanız bakın videolarımdan anında haberdar olacaksınız. YouTube'da YouTube bildirim atmıyor. Allah'ım YouTube bu dediklerimi kara çıkartma. Takipçilerime bildirimi hemen at. Neyse çok boş yaptık. Komplalı yaptık. Büyük gürültü. Komplalı yaptık bu arada aynen. Büyük gürültü haritasında hangi komp? Emz Colt Bibi yaptık. Yani Emz Colt Bibi aldık. Çünkü Colt bu duvarları yıkar. Emz'in uzaktan vuruşları ili olduğu için de Emz Colt Bibi. Ben de Bibi oynadım. Yalan olmasın Bibi'li çok güzel oynadım. Sanki sel dünyanın en iyi Bibi oyuncusu gibi <laughs> oynadım. Neyse çok boş yaptık. Nerede durmanız gerek? Bibi sağ tarafta duracak. Emz ortada, gerekirse yani fasulye gibi iki tarafa da yardım edebilir. Colt da sol tarafta. Açık alan haritasına geldik. Burada sel yaptık. Kompo.
Amber değil. Amber'ı son kazandığımız maçı aldım yenildiğimiz için. Bir mağlubiyet aldığımız için. De aklıma gelemedi ya. Burada Amber, Carl, Penny işler alabilir. Zaten açık harita. Biz Amber yüzünden yenildik zaten Amber'li. Bu haritanın adı Labancı ama bu haritaların adı Sel. Türkçe bu yapımcı haritası galiba. Tasarlayan Milan Lalbag adı oyuncu haritasıymış. Bunda Tala sende bir yaptık kombumuzu. Ama Carl, Zenit ve Amber da çok güzel alıyor. Carl sağ taraf tutabiliyor. Ortada Tala, sol tarafta da Sel, sol tarafta da Çin'i ya da Amber ya da Sel, Amber ya da Zenit. Zenit evet. Onun içinde bunu yenebildik. Zor oldu bu. Yani zorlatçı gittikçe level altı. Bunda hiç yenilmedik. Bunda bir mağlubiyet aldık. 6. sefere alacakken bir mağlubiyet aldık. Sonra bir galibiyet aldık. Bunda ilk son buna geçtiğimizde ilk yenildik. Sonra 3 galibiyet aldık ve spleli aldık. Acaba sple nasıl doluyor? Bunu da göstermek istiyorum. Yani spleli herkes almak istiyor. Herkes almasını istiyorum. Bakın bu splel. Clash of Clans'ın 10. Yıl dönümüne özel. Bu da Clash of Clans'ın 10. Yıl dönümüne özel rozet. Bu da splel çok güzel duruyor. Ortada deneyelim.
Evet, güzel duruyor. Ben beğendim arkadaşlar. İnşallah elmas harcamadan. Gerçi bir elmas iki hakkı satın alma. Onun için alabilirler denilenler. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videomuz hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz.